Herkese yeni bir günden merhabalar. Dün paylaşmış olduğumuz altı maçlık analizimizin dördünde başarılı olduk. Umarım bugün daha çok yüksek sonuç alırız. Gündem ne kadar yoğun ve e, sağlam olmasa da bizler şansımızı deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk maç Tartu J K ile Partu J K. Alt sıralarda mücadele eden iki takım. Estonya Ligi'nde bir maç olacak arkadaşlar. Baktığımızda bu iki takım gayet de gollü mücadelelere sahip olmuşlar. O yüzden kısa kesip ilk tercihim iki buçuk üst, ikinci tercihim de karşılıklı gol var olacak. Bir diğer maçımız Torpedo Bate Borisov. Beyaz Rus Rusya Ligi'nde olan bir maç arkadaşlar. Bate Borisov zorlu bir deplasmana çıkmayacak. Galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Fakat çok da gol olacağını sanmıyorum. Torpedo'nun defansı sağlam sayılır. Benim tercihim üç buçuk alt. Diğer tercihim ise tek galibiyet. Şans bizimle olsun. Karşılıklı gol olacağını düşünmüyorum. Bir diğer maçımız Luton Town Huddersfield. Ev sahibi son haftalarda ciddi bir düşüş yaşadı. Deplasman takımı ise son zamanlarda ciddi başarılar elde etti ve playoff'lara kaldı. Bence bu maçta da karşılıklı gol olmayacak. Tercihim karşılıklı gol yok. Diğer maçımız Real Sociedad B ve Almeria. Real Sociedad B gol atan bir takım. Açık oynayan bir takım. Almeria ise liderliğe yükselecekler. Kaybetmek istemeyecekler. Bu yüzden ilk tercihim iki buçuk üst, ikinci tercihim de karşılıklı gol var. Bir diğer maç ve son karşılaşmam. Çünkü biliyorsunuz kısıtlı ve aslında pek de girilmesini istemediğim bir bülten ama ben sağlam analizler yaptığımı düşünüyorum. Sochi ve Nizhny Now. Ne kadar telaffuzunu yapamasam da güzel bir araştırma oldu. Sochi bence bu maçta sürpriz yapmayacak ve Sochi galip gelecektir. Belki de ilk yarıdan bile bu işi bitirebilir. Garanti olarak gördüğüm bir şey ama riskli olarak ilk yarı bir, garanti olarak da maç sonu bir benim iki tercihim. Ee, size kalmış arkadaşlar. Bugünün e, videosu da düne göre biraz kısa oldu. Ee, kısa bir şey konuşmak istiyorum. Gene dört dakikayı geçmez büyük ihtimal ama. Ee, uzun uzun videolar çekmek, uzun uzun konuşmak veya sizi bunaltmak gibi bir niyetim yok. O yüzden olabildiğince sağlam analiz yapıp kısa özetler geçmeye çalışıyorum. E, bu kadar e, bu maçları tabii hafızamda tutam, tutamayacağım için e, küçük küçük not defterlerine yazıp sizlere de okuyorum, anlatıyorum, söylüyorum. Bizler bu beş karşılaşmayı değerlendireceğiz. İnşallah sizler de işlerinden doğru olanı alırsınız.
Ee, hepimize bol şans. İnşallah e, bu sezon biliyorsunuz birçok lig bitti. Garanti sayılabilecek ligler bitti. E, artık sonlarına geldi. Taş çatlasın üç beş maçları, üç beş haftaları daha vardır. Önümüzdeki sezona bomba gibi gelme gibi bir niyetim var. İnşallah şu ana kadar verdiğimiz kuponlarda yüzde yetmişin aşağı düşmedik. İlk iki kuponlarımızda, analizlerimizde beşte beş sağladık. Sonra beşte üç ve altıda dört gibi e, rakamlar var. Kazanıyoruz. Değerlendirenler olursa da onlar da kazanıyor. Ama dediğim gibi kupon değildir arkadaşlar. Benim kendi tercihimdir. Sizler dinliyorsunuz. Doğru olan kararı gene siz vereceksiniz. Bol şans. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.